Trafikteki magandalık olayını çözeceğiz arkadaşlar.
Bravo Sayın Bakanım. Bunu ancak siz çözersiniz.
İlk olarak ayın ayısını seçip teşhir edeceğiz.
Bence yanlış olur Sayın Bakanım.
Saçmalama keltoş. Teşhir ettik mi rezil rüsva olur. Herkes de teşhir edilme korkusuyla dikkatli olur.
Bence vazgeçin Sayın Bakanım.
Hayır, hayır. Bu iş olacak. Hemen başlayın çalışmaya. Gel bakalım, gel, gel. <laughs> Yavaş, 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 sakin dur burada. Sayın vatandaşlar, sayın basın mensupları, sizlere trafikte ayın ayısını takdim ediyorum. Bu haline bakmadan çıkmış trafiğe, altı ölüsü, yirmi dokuz yaralısı var. Ehliyeti yok. Arabası bakımsız, frenleri tutmuyor. Ve böyle gülüyor. Ayın ayısı, size teşhir ediyorum. Adın neydi senin?
Zülfikar.
Hayda, bu ne yahu?
Ne oldu Sayın Bakanım?
Baksana şuraya. Gazeteniz son baskının büyük bombası. Ayın ayısı Zülfikar sizler için yazıyor. Zülfikar'ın iğrenç anıları gazetenizde.
O da bir şey mi Sayın Bakanım? Siz hele şimdi televizyona bakın.
Sayın seyirciler, bütün kanalların peşinde koştuğu Ayın Ayısı Zülfikar, Kanal kırk sekizi seçti. Ayın Ayısı Zülfikar canlı yayında ana haber bülteninde konuğumuz olacak.
Ayın ayısı Zülfikar bu akşam benim şovun konuğu. Benim şov. İmkansızı başaran şov. Gel bakalım Zülfikar. İşte ayın ayısı.
Ayın ayısı Zülfikar da zart gömleklerini seçti. Zart gömlekleri. Ayın ayısının giydiği yegane gömlek. Zart.
Ayın Ayısı Zülfikar'ın vazgeçemediği bisküvi kalker. Akşama ayıcım, unutma kalker getir.
Ah, pardon, pardon.
Ayın ayısı Zülfikar, Malgon kullanıyor musunuz?
Ha, kullanayım.
Gördüğünüz gibi sayın seyirciler, ayın ayısı Zülfikar Malgon kullanıyor. Siz de ayı gibi Malgon kullanın.
Ben size dedim efendim, bu kampanyadan vazgeçin dedim. Hiç ayın ayısı ilan edilir mi? Şimdi herkes ayın ayısı olabilmek için elinden geleni yapacak. Ah bakanım ah!
Ayılar yer seni, dayılar yer seni, öcüler yer seni, böcüler yer seni.